Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adını okuyamadım. Çok değişik bir oyun var. Yeni aldık bunu.
Buz kırma.
Buzdan kısaca buz kırma diyelim. Açalım bir. İçinde şöyle parça var.
Aman bir sürü parça varmış.
Galiba arkadaşlar şu topları şuraya şöyle dizeceğiz.
Onu ters yapayım ben.
Yiğit toplarını falan çıkart. Şunun içine at. Şunun içine dök.
Burada poşet varmış. Çıkartayım.
Çekiçleri alalım biz arkadaşlar.
Ben de dizeyim mi?
Dizme, bekle şimdi. Nasıl oynandığına bakacağız.
Evet, şimdi neden?
Ve ayaklar galiba çok değişik takılan bir yer.
Taşlar da mavi beyaz var.
Fiyonk var.
Mavi beyaz var. Ben taşları içine atıyorum. Paket.
Dök hatta hepsini direkt.
Aa, ayırmaz.
Bassın orada itme kenara.
Tamam gel sen de bize.
Maymun bizi izliyor.
Ha?
<laughs>
Like atın. Abone olun.
Evet arkadaşlar, maymun da abone olun diye. Bir like atarsanız çok sevinirim. Gelin kutunun arkasına bir bakalım.
Ben içine hepsini attım. Öykü ve Yiğit kanalı yazınca orada iskeletimiz çıkacak.
Evet, hadi gel. Ben şimdi anladım. Bak şunları bak ortaya koyuyorsun. Şöyle.
Da düzce koyuyor.
Bu buraya takılmıyor diye arkadaşlar oynamayın. Bekle.
Evet, böyle takılmıyor.
Bunlar böyle takılmıyor diye oynamayın. Böyle kaldırınca takılmıyor. Şimdi size nasıl olacağını göstereceğim. Şu yer var ya. Bak şöyle. Tık diye giren yer. Burayı böyle takacaksınız. İstediğiniz gibi dizin böyle. Mavi, beyaz, kırmızı.
Ama kırmızı.
Şöyle maviyle şey var. Beyaz renk olacak. Böyle taşlar bu renkte. Şimdi ben şöyle dizeyim, bakın göstereyim size. Bunu dizmek uzun sürecek gibi. Ben bunu dizip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizdim. Bunun evet maymun da var gene.
Ve ben de varım. Ben de sevdim koyayım.
Bundan sonra bir gene baktım kutuya arkasına. Şunu çevirince gördüğünüz gibi düşmüyor. Havaya kaldırdım, düşmüyor. Hiçbir şey. Arkasını çeviriyorsunuz. Şunları söylemiştim bacak galiba diye. Şunları şöyle yerine iyice takıyorsunuz. Takalım. Ben bunu takıp geliyorum. Takması biraz zor oldu. Evet arkadaşlar, taktık bacakları da şöyle göstereyim.
Maymun da yardım etti de.
Maymun edebildiği kadar etti. Sonra bunu düz çevirdik. Bir de çekiçler vardı. Getir bakayım çekiçleri.
Şu arkadaşlar çekeceğiz. Tak tak tak.
Böyle.
Hadi dur, şimdi değil, şimdi değil.
Şöyle bir şey de var.
O maymun da kaç maymun.
En sonda gördüğünüz gibi ortaya koyun diyordu. Ver şimdi çekiçlere.
Gel şimdi oynamaya başlayalım.
Hadi oy.
Hadi oyna.
Maymun, maymun var.
Arkadaşlar şu ortadaki fiyonku düşürürseniz eğer oyunu kaybediyorsunuz.
Maymun da baksın.
Bir de tekte vurmanız gerekiyor. Hemen bir tane örnek göstereyim. Böyle yapmanız gerekiyor. Eğer böyle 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 yaparsanız kaybediyorsunuz. Başlayın. Ben birincisini yapmışken.
Ama maymun, maymun.
Tamam hadi maymunu bırak.
Maymun sen bizi izle.
Yiğit tekte vurman gerekiyor. 8'de vurmayacaksın.
Ama evet.
Tamam.
Anam.
Tamam bekle, tekte vur Yiğit.
Tamam.
Olmadı. Tamam. Biraz sert vurmanız gerekiyor. Evet ben kaybettim.
Kaybettik, kaybettik.
Ben bunları dizip geriden geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maymun fiyonku getir, dizdik ben.
Koydum. Ne ben koyacağım.
Tamam koy şuraya beyaz oya.
Ben ya.
Çekiçleri de getir maymun.
Gidiyorum. Evet sana.
Tamam.
Ay bana. Ay.
Şimdi ilk önce kim başlasın?
Bence ben baş.
Tamam başla. Yıkma meydanı. Tamam tek vuruşta vuramadın. Ben yine yapamadım. İki vuruşta vurdun ama.
Aa, iki. Evet, evet. O senin.
Tamam ben iki vuruşta vurabilirim arkadaşlar. Tamam bunu tek vuruşta vurdum hala. İki vuruşta vurma hakkım var. Tamam. Tekte vurman gerekiyor derken Yiğit.
İki de kıydı. Bir tane vurdum.
Tamam bekle.
İki tane yıktım.
Yıkılacak. Düzeltirim. İva fiyonku düşürdü.
Dur ben.
Tamam arkadaşlar bunu dizip ben geriden geliyorum. Maymun piyonku ver.
Hadi.
Alayım.
Ben koyacağım.
Koyalım. Çekiçleri de ver maymun. Çekiçleri verene kadar ver.
Aslı.
Uzanamıyorum. Maymun. Şöyle alayım.
Ay sen değil.
Heh. Şimdi ben vuruyorum. Bir. Olmadı. Vur. İki kez vurdun ama.
Ah, ama
Tamam hadi. Tamam tekte vurdum. Tekte vur Yiğit. İki kez neden vuruyorsun?
oynadı.
Tekte vuracaksın şu anda.
O iki yıktı.
Yıkıldı arkadaşlar.
Ama dur bunları ben bozdum.
Tamam.
Hatta bozmuyorum.
Hadi bunları böyle dikkatlice yapalım. Olmadı. Hadi kır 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 kır.
Taş.
Evet arkadaşlar bu kadarlık yeter. Yarın istediğiniz bir video varsa onu da çekeriz.
Evet bir sürü oyuncağımız var.
Eğer bu video çok like gelirse arkadaşlar bunun ikincisini de çekeceğiz.
Ama
Sizi çok seviyorum. Öptüm.